11 dakikada basıyor. Aa bitti. Oo sıcacık taze taze. Dur içindeki supportları bir çıkartayım. La bir dur la bir dur. Bir dur lan. Bu ayağı. Şunu içini boşaltalım. Yemek mi hazır? Bu tamam. Bir de rakuna bakalım. Buna bir de kemik gelecek. Dur. Çok güzel basmış lan.
Ben bayağı güzel basmış.
Bayağı güzel basmış. Şunu ışık tut bakayım bir.
Alsam. Makyaj vlogger'ı.
Altları temizlenecek bunun normalde ama.
Zaten buna sonrasında boya atıyorlar komple.
Aynen. Bu tabii siyah olduğu için.
Çok smooth basmış.
Çok güzel bak. Rakun'u çok güzel basmış harbiden. Mükemmel. Bir de şimdi kemiği vereceğiz. Dur bakalım. O şeyi bana önden şeyi verir misin?
Ne?
SD kartı. Arkayı netliyor. Hah.
Arkayı netliyor.
Bir de kemiği keselim. Bir şey yapalım. Nereyi netliyor ki şu an? Elini netliyor.
Şu an
Ah kafam. Kafamı çarptım.
yok, tutturamadım. Kabus gibi duruyor.
Dur bakalım. Şimdi bunu bir şey söyleyeceğim. Bunu acaba başka bir şey var mı ya? Dur bir daha bakalım da şöyle. Oğlum çok güzel bastı lan Kemal. Vallahi bak. Dur şu taşa, <laughs> şu taşak gibi duruyor. Heh. Şunları bir atsın. Bak yaratıklı hali de var. Bunları büyüklesin. Burada sanki kemiğin monteleneceği bir parçası daha olması lazım gibi hissediyorum. Önce hepsini atsın da. Ha. Bak bu. Kemik buna mı takılıyor acaba? Yoksa o şey mi? Yo. Bu olabilir. Neymiş bu? Gut. Evet evet. Şuradan bakalım ona. Vardı sildin, aynen öyle. Among Us. Hangisini basmıştık? Şu. Hangisiymiş bu? Bu kendi halinde. Bak şunu görüyor musun? Onun içi boş zaten. Yani bizim şu gutu da basmamız lazım.
Onun içi.
Böyle görünebilmesi için. Değil mi?
Aynen.
O zaman ortası delikli bir parçaya ihtiyacımız var. O da şu.
O bu.
Hatta belki de bu. Çemberi de bu olabilir. Emin değilim. Buna ihtiyacımız yok.
O kilit.
Bu göz, bu yaratık olan hali, bu neydi o elde tutulan? Bunları sil, bunu sil, bunu sil, bunu sil, bunu sil, bunu sil. Şu ikisi. Şimdi bunları 90 derece yap. Allah!
Oha.
Büyüttüm. Pardon. 90. Altı nasıl? Güzel. Bunu da 90 yap.
Center'la bu üçünü. Tamam. Bu bonu da sil. 3 tane yeter. Ay ananın. Bonu sil lan. Üçünü topla center'la. Böyle olması lazım. Göz. Aa evet, göz de lazım. Göz boşluğu var bak. Göz boş.
Oraya kendimiz bir şeyler yapmayız mı?
Yo, nerede göz nedir burada?
Ay.
Ayda yani.
Body up gibi bir şey yok, o yukarısı. Good.
Ghost. Bu mu? Aynen bu.
Vizör.
Bunu da yaptık mı? Şöyle. Tüm parçalar eksiksiz olur. Niye siyah? Abi silah parçası basıyoruz ya. Silah parçası normalde yaptığımız için siyah olsun silah dedik. Tamam. 23 dakikada basarım bunların hepsini sana diyor. Bence güzel oldu. Niye yerleştirdin lan? Yerleştirdik ya. Yemek şeyde kalmadı değil mi ateşte? Aa sen yemeği buraya mı getirdin?
Evet.
Vay arkadaş kılafa bak ya. E ne amına koyayım? Niye görmüyor bunu? Çünkü yanlış takmış. Kemik memik. Dur. Kemik memik. Memik. Kaydetti. Vay kılaf kalpler mi ya?
Canlar ya. Yayıncınızı besliyorum.
Yayıncınızı besliyorum. Dur şunun üstünü temizleyelim. Bir şey kalmış mı? Kalmamış. Al bunu tam yerleştirmen lazım biliyorsun. İki vida arasına. Ne yapmış? Bak bak. Canınız çekecek ama. Köfte yapmış. Siz yediniz mi?
Yok.
Sadece bana mı yaptın?
Seninki acil diye sana yaptım. Şimdi.
Vay be kardeşim.
Şimdi kendimize geçeceğim.
Yanına poşe yumurta yapmışsın.
Hı. İçinin birinde var. Ben bunu kendim yaptığımda çok sevmiştim ama sevmezsen de ikisini aynı anda koymadım.
Abi hizmete bak ya. Adam ya.
Tamam.
Tam oturdu değil mi o?
Hı hı. Yani.
Şimdi şunu takacaksın oraya. Makineyi kapatacaksın, açacaksın, vereceksin. Bakayım nasıl yapmışsın ya.
Ama hiçbir baharat, hiçbir tuz eklemedim.
Güzel güzel. 10 numara.
Getireyim mi tuz muz?
Hı?
Tuz falan getireyim mi?
Yok be. Yenge gibi yenge. <laughs> Lütfen Kemal misin sen? Sen Kemal misin? Bas bas. Kemikli memikli. Dursun bari. Evet. Öyle yani işte. Alın bak size Kemal'i de koydum orada artık. İzlersiniz. Kan şekerim düşmüş, o yüzden bir şeyler yiyorum. Şu an yer yatağındayım. Yorganımı üstüme çektim. Laptopu da koydum yorganın üstüne. Yayın izliyorum. Acayip keyifli bir gece. <laughs> Oyuna ne yapalım? Devam edelim mi? Salalım mı bugünlük o oyunu? Yani mutlu sonunu.